Archana, bekle biraz. Böyle harika bir sarıyı neden mahvediyorsun? Bak sana iki sarı aldım. Bir de havlu. İşine yarayacak.
Teşekkür ederim Manav. Ama sen benden daha yorgunsun. Önce ev işlerini yaptın, sonra da bir sürü şey satın aldın. Peki ben sana ne dedim? Onca şey yüklenip gelmişsin, benim isteğimi unutmuşsun.
Onu nasıl unutabilirim? İlk önce senin istediğini satın aldım. Şuna bir bak. Hem de kırmızı. Bunu bulmak için bütün dükkanları dolaştım. Senden bir şey yapmanı istiyorum. Ben bunları yerleştirirken sen de ona bir yer bul. Archana, ben hemen dönerim.
Manav, daha yeni geldin, yine nereye gidiyorsun?
Archana, başımızı sokacak bir yer bulduk. Ama burada nasıl kalacağız? Bu konuda bir şey yapmam gerek. Gidip bir şeyler bulayım.
Tamam Manav. Ben temizleyip aşağıdan su getireyim. Su birazdan gelir.
Tamam, kendine dikkat et.
Affedersin ama uzun zamandır kuyrukta bekliyorum. Nihayet sıra bana geldi. Ama birdenbire araya girdin sen.
Hey sen bana bak bakalım. Bana ne yapacağımı sen söyleyemezsin. Bu mahallede yeniye benziyorsun. Ha? Bak kızım, madem yenisin seninle saygıyla konuşuyorum, anladın mı? Beni tanımıyorsun. Benim adım Şila, tamam mı? Buradaki herkes kuyrukta bekler. Ama ben kuyrukta falan beklemem, anladın mı beni? Ve dinle. Kurnazlık edeyim deme. Bana ders vermeye falan da kalkma. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim, tamam mı?
Ama yaptığın şey yanlış.
Yanlış mı yapıyorum? Seni rezil, cehenneme kadar yolum var, anladın mı beni?
Bak ben...
Bana bak, sana söylüyorum. Senin bu narin bedenini parçalara ayırıp köpeklere atarım. Beni anladın mı? Anladın mı beni?
Bak ben...
Hey! Buradan git dedim sana.
Archana, buradasın.
Bugün de iş bulamadım. Bu neden oluyor bilmiyorum. Şoförlük işini bıraktığımdan beri boş dolanıyorum. Bu ne zaman son bulacak bilmiyorum.
Ne bunlar? Bütün paralar yırtık. Beni aptal mı sanıyorsun?
Bu nasıl olabilir?
Bunun rengi...
Efendim,
Bir dakika.
Renk şeması.
ben Manav dün bir teslimat işi yaptım efendim.
Kenara çekil. 2 dakika bekle. Söyle.
Buraya ek.
Efendim durum acil, bir dakika.
Tamam, 2 dakika bekle.
Tamam.
Efendim önemli bir konu.
Söyle bakalım.
Efendim dün bir teslimat işi yaptım. Müdür beni aldattı efendim.
Peki ben ne yapayım? Ha?
Efendim bana verdiği bütün paralar yırtıktı.
Paraları kontrol etmedin mi? Paraları kontrol etmedin mi? Bana söylemeye şimdi mi geldin? Görmüyor musun? Çalışıyorum.
Efendim affedersiniz efendim.
İşimi engelliyorsun.
Onunla bir kez konuşun efendim lütfen.
Onunla neden konuşacakmışım? O kadar vaktim mi var?
Bir kere lütfen.
Git buradan lütfen. Git git.
Paramızı vermeyeceksen bizi neden çalıştırıyorsun? Bizi böyle kandırıyorsun.
Seni bir daha burada görürsem kollarını da bacaklarını da kırarım. Atın şunu dışarı. Buralara bir daha gelmediğinden de emin olun. Hadi!
Archana.
Manav, iş bulabildin mi?
Onun içinde yiyecek var Archana. Sofrayı kuralım.
Sen merak etme Manav. Bekle ve gör. Çok yakında bir iş bulacaksın. Umudumuz bizi hiç yalnız bırakmadı. Gelecekte de bizi bırakmayacağını düşünüyorum. Ne dersin? Biliyor musun Manav? Babam her zaman kendi hakkında derdi ki, hiç işi olmadığı öyle bir zaman varmış. Ama yine de umudunu hiç kaybetmemiş. İstediği her şeyi zamanla elde etmiş. Biz de umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Bu durumla başa çıkacağız. Değil mi? Manav, bu ne? Sana ne oldu? Sen nasıl yaralandın?
Yok bir şey. Oldu işte. Düştüm ve yaralandım işte.
Ama nasıl düştün Manav?
Sen endişe etme.
Manav? Ben aşağı su doldurmaya gitmiştim. Orada yaralandım. Ben yemek hazırlayayım.
Archana.
Efendim?
Yok. Yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.